Merhaba arkadaşlar. Bugün bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz ürün SanDisk'in Wireless Connect denilen bir flash belleği. Ben e, iPhone kullanıyorum, iPad kullanıyorum, bir Windows tablet kullanıyorum, bir de Android telefon var. E, Android ve Windows'ta e, bir sıkıntı yok ama iOS işletim sistemini kullanan cihazlarda biliyorsunuz flash belleklerle ilgili sıkıntı var. Flash belleği direkt takıp kullanamıyorsunuz. Bunun için bir ürün aradım. Uzun süredir e, araştırmalar yaptım. Bununla ilgili SanDisk'in iki tane ürününü buldum. Kingston'da da var ama SanDisk'in bir ürünü bu elimde olan Connect Wireless Stick, diğeri de iXpand denilen bir e, flash bellek. iXpand'de bir normal U S B girişi, bir de e, standart iPhone ya da iPad için Lightning girişi var. E, ikisinde de kullanabiliyorsunuz ama incelemelerim sonunda şöyle bir bilgi aldım. Bu iXpand'ı kullandığımız zaman dosya aktarımı yaparken e, filmlerde, fotoğraflarda sıkıntı yok ama P D F, PowerPoint gibi e, dosya aktarımını yaparken on megabaytlık bir sınır olduğunu öğrendim. Dolayısıyla onu değil de bu küçük olan flash belleği almaya karar verdim. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu elimdeki flash bellek otuz iki gigabayt ve fiyatı seksen dokuz T L. iXpand'ın otuz iki gigabayt olanı en uygun Bimax'te yüz doksan T L, arada yüz liralık bir fark var. Şimdi e, bu aletin şöyle bir kutusu vardı. Kutusunun üzerinde özellikle belirtmişler iPhone ve iPad için e, bunlarla uyumlu olduğunu gösteren bir simge var üzerinde. otuz iki gigabayt Apple Store, Google Play ve Amazon'da uygulamaları var. İndirip ürünlerinizde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu standart bir flash bellek. Şöyle göstereyim size yakında. Şurada bir wireless simgesi var. Şurada da bir açma kapama butonu var. Şimdi bu cihazı e, almadan önce yine araştırmalar yaptım. YouTube'da bir sürü video incelemeler izledim. E, SanDisk'in kendi sitesinden baktım, teknoloji sitelerine baktım. E, kabaca bir bilgi verilmiş ama ben aradığım bilgileri bu videolarda bulamamıştım. Bu videoyu da onun için çekeceğim. Fotoğraf ve video ile ilgili e, YouTube'da veya teknoloji sitelerine baktığınız zaman bu cihazla ilgili bilgiler alabiliyorsunuz. Çok güzel fotoğraf aktarımı yaptı, video aktarımı yaptığını zaten orada gösteriyor ama benim amacım bunu alırken aslında fotoğraf ve video değil, e, normal Dokümanlar için acaba kullanabilecek miyim diye çok araştırdım ve bunun cevabını bulamadım. P D F dosyalarını, PowerPoint sunumlarını, işte Word belgelerini, Excel belgelerini acaba bunu kullanarak aktarım yapabilecek miyim diye araştırdım ve bulamadım. En iyisi dedim alıp kendim deneyeyim. Denedim ve sonuçları şimdi videoda size göstereceğim. Şimdi flash belleğimizi önce bilgisayarda nasıl kullanacağız görelim. Bilgisayarda kullanımı oldukça basit. Normal bir flash bellek gibi ee, U S B girişine takıyoruz ve bilgisayarımız bunu tanıyıp işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu benim ilk inceleme videom. Ee, çok profesyonel değilim bu konuda. Onun için kusuruma bakmayın. Şimdi telefonumu aldım. Telefonumla çekime devam ediyorum. Sandisk flash belleğimizi bilgisayarımızın U S B girişine yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz zaman biraz bekliyoruz ve normal bir flash bellek gibi e, bilgisayarım Sandisk Connect Wireless'ı tanıdı. Şimdi ben bunun içerisine birkaç tane dosya atacağım. Benim için önemli olan e, dokümanlar olduğu için bu işlemi dokümanlarla deneyeceğiz. Burada kopyala diyelim. Yapıştır diyelim. Evet, yaklaşık beş yüz megabaytlık bir dosyayı aktarım işlemine başladık. U S B üç sıfırı desteklemiyor bu arada. U S B üç sıfırı desteklemediği için şu anda görebildiğim hız benim saniyede on megabit gibi bir hızla aktarım yapıyor. Onu aktarırken ben bir dosya daha seçeyim şuradan. Güvenli depolama aygıtı diyelim. N S L'yi aktardık. Şunu da alalım. O C D Upgrade iki bin on altı. Bu arada bitti kopyalama işlemi. Kopyala diyorum. Bunu da buraya yapıştır diyelim. Dosyaların aktarımında bir sıkıntı yok. Bu biraz daha büyük. Bu yaklaşık yedi yüz megabaytlık bir e, dosyaymış. Bunu da aktarımını yapalım. Bunu aktarırken bakalım başka neler varmış. Bakalım bilgisayarda da hiç film yokmuş. Silmişiz hepsini.
Şu an Anjiyo yazıyor. Bunlar benim işle ilgili dokümanlarım. Bunu da alalım. Bakalım bunları kolay bir şekilde iPad'imizde veya iPhone'umuzda görebilecek miyiz? Evet, bu dosyamızın aktarımı da tamamlanmak üzere. Tamamlandı. Bir tane daha atalım flash belleğimize. Evet, bu kısa sürede tamamlandı. Şimdi flash belleğimizi çıkartıyoruz. Normalde flash belleği çıkartırken direkt tutup çıkartırım. Ama şimdi bu arkadaş yeni olduğu için ve kablosuz özelliği e, ve biraz da fiyatı yüksek olduğu için normal U S B aygıtı çıkar, donanımını kaldırmak güvenli simgesini gördükten sonra flash belleğimizi çıkardık. Şimdi yapacağımız işlem şöyle olacak. Bakın arkadaşlar, bu aletimiz şöyle çalışıyor. Burada bir iPad'imiz var. iPad'e bir uygulama yüklememiz gerekiyor. Sandisk Connect Drive uygulaması ücretsiz. Daha sonra flash belleğimizi alıyoruz ve yanındaki şu açma kapama düğmesine basıyoruz. Buna bastığımız zaman önünde bir ışık yandı. Biraz sonra yanıp sönmeye başlayacak. Evet. Sonra normal iPad'imizin ayarlar kısmından Wi-Fi kısmına giriyoruz ve bekliyoruz. Biraz sonra iPad'imiz flash belleğimizi görecek. Evet, gördü. Aşağıda Sandisk Connect diye. Onu seçelim. Parola istiyor. Parolamızı da girelim. Parolamızı girdik ve şu anda bakın Sandisk Connect'e bağlı gözüküyor iPad. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamızı açtık. Bağlandı ve şu anda sürücüye bağlısınız diye uyarıyı verdi zaten. Tanıtıma geçiyorum. Başlangıç ve işte şu anda hazırız. Gördüğümüz gibi artık flash belleğin içerisindeki dosyalarımızı, müziklerimizi, resimlerimizi, videolarımızı hepsini burada görebiliyoruz. Müzik tıkladığımız zaman flash belleğimizin içerisine M P üç atarsak bunları Connect'in kendi uygulamasından dinleyebilirsiniz. Bakalım içerisinde örnek müzik varmış. Evet.
Connect uygulamasının kendi player'ı var. Buradan videoları da görebiliyoruz. Şimdi e, ben video klasörün içerisine bir de film koydum. Yaklaşık bir nokta altmış bir gigabayt büyüklüğünde Mad Max filmini flash belleğe koydum ve filmimiz gördüğünüz gibi anında başlıyor. Hiçbir gecikme yok. Ne diyor? Chromecast gibi desteklenen internet televizyonda da oynayabilirsiniz diyor. Evet.
Benim adım Max. Ateş ve kan benim.
Bakalım. İleri geride yapabiliyoruz. Benim için bu cihazı alırken en önemli özelliklerinden bir tanesi normal ofis dosyalarının flash bellekle iPad'e veya iPhone'a aktarımının yapılıp yapılamayacağıydı. Çok araştırdım ama bununla ilgili bir bilgi bulamamıştım. Şimdi onu da denedik ve onun da başarılı bir şekilde yapılabildiğini gördük. Flash belleğimizi şurada bakın, sandisk kenarda duruyor. Şurada. Ee, flash belleğimize dosyalarımızı aktardık. Sandisk Connect uygulamasını açınca içerisindeki her şeyi burada görebiliyoruz. Şuradan klasörümüzü tıklıyoruz. Klasörümüzün içerisinde belgelerimizi görüyoruz. Burada P D F'ler var, Excel'ler var, Word dokümanları, bir de PowerPoint varmış. Şimdi şöyle üç nokta seksen altı megabaytlık bir, e, dokümanı açtık. Gördüğümüz gibi flash belleğimizin içerisindeki dokümanı rahatlıkla görebiliyoruz. Burada kablosuz bir aktarım olduğu için, e, boyut büyüdükçe belgenin açılması uzun sürüyor. Ama bence gayet başarılı. Bakın yüz on beş megabaytlık bir belge. Önce kablosuz aktarımı sağlıyor. Daha sonra da belgeyi açıyor bize. Evet. Dosyamız açıldı. Açıldıktan sonra, yükleme işlemi bittikten sonra hiçbir takılma işlemi olmadan dosyamızı görüntüleyebiliyoruz. Dediğim gibi benim için en önemli şey buydu. Ee, bilgisayardan, e, aldığım bilgileri iPad'imde direkt görmek istiyordum veya iPad'deki dosyaları da, e, bilgisayara atabiliyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Mesela ben iPad'de Office için V P S Office programını kullanıyorum. Bu programı açtık. Diyelim ki bir tane buradan internetten bir dosya indirdik. Ve şunu açtık. Programımızı açtık. Bunu, e, diyelim ki göndermek istiyoruz. Bunu göndermek için paylaşa basıyoruz.
Yalnızca paylaşmak istediğiniz belgeye dokunun diyor. Şunu paylaş diyoruz. Başka uygulamada aç diyoruz ve SanDisk'i burada görüyoruz. Buradan direkt SanDisk flash belleğimizi dosyaların aktarımında gerçekleştirebiliyoruz. Böyle güzel bir alet. Tabii SanDisk Flash Drive'ın e, ne diyor? Tamam diyor. Şöyle bir özelliği de var. Bakın şurada bir artı butonu var. Bu artıya bastığınız zaman Connect Drive fotoğraflarımıza erişmek istiyor diyor. Tamam diyoruz. Böylelikle e, iPhone'umuzdaki veya iPad'imizdeki fotoğrafları SanDisk Flash belleğin içerisine arşivleyebiliyoruz. Telefonunda veya e, iPad'inde yeterli depolama alanı olmayan arkadaşlar için iTunes kullanmadan e, backup işlemini gerçekleştirmek için oldukça başarılı bir tool. Burada ne varmış? Ayarlar, kalan sürücü pili. Evet, bu flash belleğin içerisinde bir pil de var tabii ki. Siz bunu e, U S B ucunu kullanarak bilgisayara bağladığınız zaman şarj olmaya başlıyor. Ve iki saatte full şarj olduğu söyleniyor. Kullanıcı yorumlarından baktım. E, direkt bunun üzerinden film seyretmezseniz, işte fotoğraf aktarımı, e, dosya paylaşımı gibi işler için kullanabilirseniz, kullanırsanız eğer bir hafta boyunca hiç şarj etmeden kullananlar olduğunu gördüm. Şurada ayarlar kısmı varmış. Ayarlar kısmında da parola belirleme var. Evet, ilk açılışta bu tabii bir wireless bağlantı sağlıyor. İlk açılışta kablosuz bağlantımız şifresiz. Daha sonra buna şifre koyabilirsiniz. Ben hemen koydum, başkaları da bağlanmasın diye. Aynı anda üç cihazı birden bağlanabiliyoruz. Ha, onu da deneyelim bakalım. Evet, şurada bir Android telefonumuz var. Android telefonumuza da SanDisk uygulamamızı yükledik. Bakalım ne olacak. Aa, sanırım önce bağlantıyı yapmam gerekiyor. Şu anda Wi-Fi, evin Wi-Fi'ine bağlı. Ne diyor? Sürücüye bağlanın diyelim. Parolamızı girelim. Parolamızı girerken siz şuraya bakın ve bağlan diyoruz. SanDisk Connect'e bağlanılıyor. Acaba filmleri aynı anda seyredebiliyor muyuz? Bakalım. Hemen bunu kapatalım. SanDisk Connect e, Videos Mad Max. Bakalım, bu da bağlandı bu arada. Bağlısınız diyor. Geç. Başlangıç.
Bunları da geçelim. Buradan videoya tıklayalım. Ve Mad Max'i açalım bakalım. Chromecast'te de paylaşabilirsiniz diyor. Çekelim. Evet. Evet, burada filmimiz başladı.
Benim adım Max. Ateş ve kan benim dünyamdır.
Şimdi şuradan da açalım bakalım. Buradan da.
Petrol savaşları. Petrol için kan döküyoruz.
Evet. Şu anda hem iPad'imizde
Adaleti aramaya çalışan bir savaşçı.
hem de telefonumuzda açtık.
Benim adım Max. Ateş ve kan benim dünyam. Dünya parçalanırken herkes kendince yoldan çıkmıştı.
Petrol savaşları.
Petrol için kan döküyoruz.
Şunu durduralım.
Ben mi? Yoksa diğerleri mi?
Ben görebiliyorum ama bu telefonun ekranı birazcık ekran parlaklığı düşük herhalde. Hiçbir şey gözükmüyor.
İşte yine başladı.
Evet, parlaklığı açtık.
Beynimin en ücra köşesine kadar işliyor.
Şöyle karanlık da olsa gözüktü. Neyse, bunu da başardık. Bugünkü inceleme videomuzun sonuna da geldik. Bence gayet başarılı bir cihaz. iPad ve iPhone kullanıcıları için ekstra depolama alanı sağlıyor. Kolay bir şekilde verileri flash bellekten iPhone'unuza ya da iPad'inize aktarabiliyorsunuz. Aynı zamanda fotoğraflarınızı arşivleyebiliyorsunuz. Videolarınızı direkt bunun üzerinden oynatabiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum, bütün P D F, Excel, Word, Office dokümanlarını bilgisayarınızdan bu flash'e atıp daha sonra da iPad'iniz veya iPhone'unuz üzerinden kullanabilirsiniz. Benim için en önemlisi buydu zaten. Ee, çok araştırdım, internette cevabını bulamadım ve bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Görüşürüz, hoşça kalın.